Ayşe aldı, Fatma aldı, Nurten aldı, sen de al. Emekli vatandaşlara müjde. Maaşını bizim bankaya taşıyan herkese 7500 TL'ye varan promosyon imkanı sağlıyoruz.
Gideyim taşıyayım öyleyse. Promosyon sırası değil mi bu?
Yok abi, iş başvurusu için mülakat yapılıyor.
Allah Allah, mülakat niye arabada yapılıyor? Bir de siz niye böyle yarı çıplaksınız?
Baktık çıkan herkes çıplak, biz de soyunalım dedik.
İşe alım için bu yöntemi mi uyguluyorlar artık?
Maalesef. Nasıl geçti?
Biraz zorlandım ama sonunda güzel bir iş sahibi oldum.
Emeklilik promosyon sırası mı bu?
Evet.
Senin ne işin var sırada lan?
Ben de emekliyim.
Erken emeklilik mi?
Onun gibi bir şey.
Nasıl yani?
Torpilli emeklilik emmi. Anladın mı lan acaba?
Sakallı kadın mı olur lan? Aç bakayım şu yüzünü.
Rahmetli nenemin maaşını alıyorum ben abi, çaktırma.
Ne güzel havadan maaş alıyorsun. Sen niye bankanı değiştirip risk alıyorsun ki?
7500 TL sonuçta abi, risk almaya değer.
Maaşını geçiren bankaya taşıyan tüm emeklilerimize 7500 TL promosyon, limonlu popkek ve karpuzlu soda hediye ediyoruz.
Arkadaşlar, Geçiren Bank promosyona ek limonlu popkekle karpuzlu soda veriyor.
Maaşını koyan banka taşıyan emeklilere 7500 TL, limonlu popkek, karpuzlu sodanın yanında bir kalıpta sabun veriyoruz.
Arkadaşlar bu bankada limonlu sodanın yanına karpuzlu popkek bir de sabun veriyorlarmış.
Ne duruyoruz?
Hadi koşalım.
Kampanyayı dinlemeden koşalım hemen.
Yeter lan koştuğumuz. Paramızı alıp kâr edecek olan bankalar deli gibi oradan oraya koşan bizleriz. Biraz gururlu olun.
Doğru söylüyorsun.
Maaşını zıplatan banka taşıyan emeklilere limonlu popkek, karpuzlu soda, bir kalıp sabun, iki kangal sucuk, bir koli yumurta, ayrıca 5 litre ayçiçek yağı veriyoruz.
Bu yaptığımız çok gururlu bir hareket değil sanki.
5 litre yağ lan bu. Gurur yapmaya gerek yok. Koşun.